Bu zamı çok abartılı görüyorum. Çünkü bizim halkımız buna layık değildir. Yani 5 liradan 9 liraya niye geçiyor? Yani bu memleket sahipsiz mi? Yüksekova sahipsiz mi? Hani biz bunu kabullenemiyoruz. Bu halkımıza yazıktır. Çoğumuzun evinde, insanlarımızın evinde ekmek yok. 9 lira servis parası verecek. Bu nasıl olacak? Bu memleket bu kadar sahipsiz midir? Var efendim.
Kaç öğrenciniz var?
5 tane öğrencim var benim.
Bunlar nasıl gelip gidiyor? Nasıl?
Nasıl gelip gidecekler bir siz düşünün. Bir siz düşünün nasıl gelip gidecekler bu öğrenciler. Seferler zaten kısa yani 20 liraya gidip geliyor yani 1 litre mazot yakmıyor ki. Benzin yakmıyor ki. Yani bu kadar halkı ezmek bu kadar da yani yazıktır bu halka. Ya zam olur 5 lira olsun yani bu kadar. Bir öğrencide 7 milyon lira almak yani öyle kolay mıdır ya? Çoktur ya. Zaten 7 milyon lira harçlık veremiyoruz yani. Bir de 7 milyon servis parası mı verelim? Ya bu halka yazık, gerçekten yazık yani.
Yani em bêjin ser servis hatine ev zame se her tiştekê ser feqîr û jar hatiye kirinê. Özellikle heko beyne hevalê birayim jî îne gotî ew tiştê em jî bêjîn em bêjîne yani qaymeqamê xwe belediye başkanê xwe evê tişte henê feqîr û jar gund hen yê heyn 5-6 öğrenciyê teyn 4 öğrenciyê teyn edê xwe bêjim vallahi xaniyê min du cezê çûme belediye ez ê çûme Culemêrgê çevre şehirciliğê ez ê çûm afat xwe hatî. Afat hatî gotiye min ji vê xanî derkevem ne gelira me heye ne maaşê me heye edê kî ve derkevim. Ey vê deyê xestê jî hemî 500 kilometre kilometre jî tênîne kiriye 8 milyon feqîr û jar neşînin vê tiştê bidin. Baba bila milyonek dî bixwe avêtiba ser. Yani em vê tiştê em özellikle bu kaymakamê xwe bêjin çareser ke vê tiştê henê tebî me feqîr û jar biketin.
Ben şunu dile getirmek isterim efendim. Şimdi bu bizim normal diğer ticari servisler 9 bin lira yaptılar. Millet zaten kıt kanaat geçiniyor. 9 bin lira yaptık da öğrenciler var mesela, bizim bir öğrenciler var. Günlük 14 bin 15 bin lira servis parası yetiştiremiyoruz. Kalkıp da burada 9 bin lira günlük 9 lira servis parası ödeyeceğiz. Yetmiyor. Normal 5 lira yeterliydi onlar. Biz bunu protestosunu yapıyoruz. 9 bin liradan 5 bin lira indirsinler tekrar 5 TL indirsinler.
Şimdi nasıl gidiyorsunuz?
Ben şu an belediye servisini bekliyorum.
Ne kadara gidiyor belediye servisi?
2 liraya gidiyoruz. 2 lira bu adamı kurtarıyorsa 5 lira, 5 TL niye diğerini kurtarmıyor ben anlamadım.
Ama böyle ben şunu diyorum, su zamı geri alsınlar. %100 ne demek oluyor? Mazot erzan, mazot 37 olmuş. Neden bu kadar zamı yaptılar? Ben onu diyorum. Millet perişandır. Bak şu dayıya bak, amcaya bak. 20 dakika, 10 dakika servis bekliyorlar. Yazıktır. Ben 2 TL götürüyorlar. Ben bir saat belediye otobüsünü bekleyeceğim. Diğerleriyle gitmeyeceğim.
Öyle bir yaptılar ki Yüksekova'da 9-10 milyona çıkardılar servis paralarını. Biz bekliyoruz burada işte, bak görüyorsun bizi. Bekliyoruz. O belediye arabalarını bekliyoruz. Ne yapalım?
Birden bir zam yapıldı. Niye böyle?
Ya işte onu ben de onu demek istiyorum. Yani bir iki seferine olsaydı yine bir şey idare ederdi ama şu anda idare edilmiyor işte. Herkeste para yok, millette para yok. Biz belediye otobüslerini bekliyoruz. Mecbur kışın ne olacak peki?
Belediye otobüsleri ne kadar taşıyor?
Ya belediye otobüsleri işte 2 milyondur. 2 milyondan 3 milyona çıkabilir. O da zamlanır şimdi. 9 milyondur şu anda 9 milyona çıkmış. 8 milyon alınıyor ama 9'dur. Mecburi bekliyoruz. Ne yapalım? Öğrenci var tabii, 4-5 tane öğrencim var benim. Çok zor okutuyoruz ama nasıl okutacağız? Zaten kendiniz de biliyorsunuz nasıldır. Şu şartlara göre Yüksekova'da herhangi bir kimsenin durumu iyi değil. Yani dükkanları olan, yine binaları olan iyidir ama fakir olan insanlar şu anda zor durumda.